Bazen giydirdiğim kıyafetine göre gözleri bazen yeşil ağırlıklı oluyordu, bazen mavi ağırlıklı oluyordu. Ölümü hiç aklıma getirmiyordum. Hiç. on dokuz Mayıs'ta beyin ölümü gerçekleşti. Ben yine de inanmıyorum öleceğine. yirmi dört Mayıs'ta da kaybettik. Ne olursa olsun hiçbir insan ölümü hak etmiyor bu şekilde. Bir ülkede bence insanlar için en önemli şey güvenliktir ya. Tarif edilecek bir şey değil onun eksikliği. beş numarada Şerzan Kurt yazıyor, ben bekliyorum. Yani kolay değil bir çocuğu yetiştirmek. Fakat hiçbir şey on iki Mayıs iki bin ondan öncesi gibi olmuyor. Bizim acımızın bitmesi ancak ölümle, hani biz de öldüğümüz zaman o zaman diner. Sabaha kadar hiç uyumadım. O kadar çok geceler olmuş ki. Normal bir insan yaşayacağı şeyler değil. Bunlar kötü şeyler yani. Ne zamana kadar daha bedel ödenecek? Ne zamana kadar daha gençlerimizi toprağın altına vereceğiz?
Evet, iki bin on yılında Batman'dan Muğla'ya üniversite okumaya giden ve ikinci sınıf öğrencisi iken öğrenci olaylarında polis kurşunuyla ölen Şerzan Kurt'un annesi Necla Kurt ile beraberiz. O günden bugüne Kurt ailesinde neler değişti? Necla Hanım'ın acısı hafifledi mi? Yoksa bu acı büyüyerek devam mı ediyor? Biraz bunları konuşacağız. Türkan'la Kadraj başlıyor. Programa hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Kolay gelsin sizlere de.
Şerzan'ın yaşadığı bu olaydan sonra aslında biz sizinle bir röportaj da yapmıştık ve siz o zaman acısıyla barış istiyorum diye benim gazeteme bir röportaj vermiştiniz. O günden bugüne hala dirayetinizi, barış isteminizi de hiçbir zaman sona erdirmediniz ve bunu yaparken bir yandan da oğlunuz Şerzan'ın hak arayışını, yani onun ölümüne neden olan insanların gerekli cezayı alması için de bir hukuk mücadelesi veriyorsunuz. Ben önce biraz Şerzan'ı konuşmak istiyorum bugüne gelmeden önce. Şerzan nasıl bir çocuktu? Çocukluğu ve bebekliği nasıl geçti? Okul yılları nasıldı? Bizimle bunları paylaşır mısınız?
Şerzan bin dokuz yüz seksen dokuz yılında dünyaya geldi. Benim hamileliğim çok kötü geçti. Hani bir nevi böyle ölümden döndüm sayılır. Hani pasta olarak geçmişti. Çok ilaç kullanmıştım. Hatta hani böyle bir ilaç kullanılınca hamilelikte insan korkuyor. Ebe gelmişti, evde doğumunu yaptım. Doğar doğmaz ebe şey söyledi. Çok güzel bir çocuk dedi. Ben de böyle hani yandan böyle baktım ama hiçbir şey anlamadım. Hani nasıl onun güzelliğini neye göre söyledi hiçbir şey anlamadım. Tabii bu süreçte gelen, tebriğe gelenler, işte geçmiş olsuna gelenler kim geliyorsa aynı şeyi söylüyordu. Ay ne kadar güzel bir bebek. Gerçekten hani günden güne büyüdükçe o güzelliği ortaya çıktı. Bazen giydirdiğim kıyafetine göre gözleri bazen yeşil ağırlıklı oluyordu, bazen mavi ağırlıklı oluyordu. Enerjisi çok fazlaydı. O Hissettiriyordu yani gittiği her yerde kendini hissettiriyordu. İlkokulu Fatih İlköğretim'de, orta, lise hepsini orada okudu. üç yıl üniversiteye hazırlandı. Kendi çapında kendi gayretini çok veren bir çocuktu. Hani çok başarılı ama hani gayret eden, çok kendisiyle çok iyi mücadele eden bir çocuktu. Hazırlık dönemi oldu onun iki üç yıl. İlk sene spor okuluna gitmek istemişti. Sonra hedefini değiştirdi. Aslında Gaziantep'te okumak istiyordu. Sonra birden Muğla ortaya atıldı. E biraz o bölgede de hani böyle sakin okuyacak diye düşündük. Hani hiç böyle bir olayı yaşayacağımız aklımızın ucundan bile geçmezdi. Saldırgan ya da yaramaz değildi. Yani ben sekiz aya kadar bebek olarak büyüttüğüm zaman her zaman söylüyorum. Hani evde bir bebeğin şeyini hissetmedim hiç. Gayet düzgün, yani uykuları düzgün, uyumlu bir çocuk. sekiz ayından sonra emeklemeye başladıktan sonra artık evde bir çocuğun olduğunu fark etmeye başladık. Böyle çocukluğu böyleydi. Hayvanları çok seviyordu. Çok iyi kendini dinleten bir çocuktu. Ben son yedi yıl tekelde çalışıyordum o dönemde. Lojmanda oturuyorduk. İşte öğlen yemek paydosunda arkadaşlar eve geliyordu. Benim bütün arkadaşlarımla yaşı otuz beş kırk kendini dinleten bir çocuktu. Hani konu bulabiliyordu.
Ee, ilk üniversiteyi kazandığı ve tercihlerinin açıklandığı günü de merak ediyorum. Sizin üç çocuğunuz var bu arada.
Evet.
Bunlardan en büyük.
En büyükleriydi, evet. İlk çocuğum. O tarihi çok net hatırlıyorum. Çünkü kayınvalidem vefat etmişti. Taziyemiz vardı. O esnada açıklanmıştı. Ya hem o çok mutlu olmuştu hem biz, ama mesela ben ondan sonraki süreçlerde çok iyi şeylere de çok sevinemiyorum. Çünkü arkasından hani neyin geleceğini bilemiyorsunuz.
Şerzan üniversitedeki ilk senesi problemsiz zaten.
Hiçbir sıkıntı yoktu. Evet, arkadaşlarıyla gayet uyumlu. Hani herkesle zaten arkadaştı. Herkesle hani böyle çok ayrım yapan bir çocuk değildi.
Sonra ikinci senesine başladı ve e, herhalde o dönem biraz daha hareketli yıllar mıydı?
Yok, hiç aslında yine öyle bir durum yoktu. Kendisi aslında zaten gece okuyordu. Hani gece gidiyordu ikinci öğretimde. Eve geldikten sonra zannedersem farklı bir olay. Yani doğudan işte giden Kürt öğrenciler orada geçerken, hani giderken onlara Kürtlükleriyle ilgili bazı küfürleşme falan oluyor bir grup tarafında o dönem.
Biraz o olayı konuşmak istiyorum. Sizi çok üzmek istemiyorum aslında, acınızı çok e, deşmek istemiyorum.
Ya şöyle, o acı aslında olduğu yerde duruyor. Sizin soru sormanız ya da konuşmanız e, acıda bir değişiklik yapmıyor.
O konuda rahat olun. Çünkü acı zaten devam ediyor. Yani o biz toprağa vardığımız zaman dinecek.
Biraz o günü konuşmak istiyorum. Olay nasıl gelişti? Siz bu haberi nasıl aldınız ve neler hissettiniz?
O gece ben aslında o gün iş çıkışı aradım, telefonumu açmadı. Hani bilemiyorum, okul saati de olabilir. Aramıştım, dönmedi. Gece çok geç saatte aslında babasına söyledim. Ya dedim ben Şerzan'ı aradım ama telefonuma cevap vermedi. Muhtemelen gece on biri geçiyordu ya, çocuğu rahatsız etme dedi. Ben aramadım. Sabahleyin çok erken bir saatte, şu an çok hatırlamıyorum ama beş buçuk altı olabilir. Telefon çalıyor ama ben hani işe gideceğim alarm sesi olarak ilk etapta algıladım. Sonra baktım çalan benim telefonum değil, Ömer'in telefonuydu. O açınca bir ev arkadaşı zannedersem şey eşime işte Şerzan'ın vurulduğunu ve komada olduğunu söyledi. O arada işte zaten inan ki nasıl toparlandık evden onu hiç hatırlamıyorum. Yani hani bilmiyorum, çocuk, iki çocuğu bıraktık evde mesela, diğer çocuğum küçüktü. İkisini bıraktık ve işte akrabalarımızın bir kısmına haber verdik. İzmir'e gittik. dokuz Eylül Üniversitesi'ne gittiğimizde Şerzan'ı da getirmişlerdi ambulans helikopterle. Muğla'dan sevk etmişlerdi dokuz Eylül Üniversitesi'ne. Ama tabii bilmiyoruz. Ben mesela hani bana çok şeyde ben hep böyle işte dediler gidip göreceğiz. Yok dedim, ben onu hasta haliyle görmeyeyim. Hani yoğun bakımda görmeyeyim. Normal servise inince göreyim falan. Sonra demek ki eşim herhalde durumunun çok kritik olduğunu bildiği için şey yaptı, hani görelim dedi. Öyle zaten on iki gün boyunca bence dört kez gidip görebildik sırayla. Çünkü o yoğun bakımda herkesi almıyorlardı. Yani hastanedeydik. O süreç çok inanılmaz bir destekle geçti. Ben zaten hep kurtulacağını, hep kalkacağını, hep iyileşeceğini, hep hani hep böyle hiç böyle ölümü hiç aklıma getirmiyordum. on iki gün boyunca biz orada kaldık ama demek ki haberlerde falan söyleniyor. Duyan hastaneye akın ediyor. Ve akşam saati öyle bir şey oldu ki kamyonetlerle kilimler gelmeye başladı, minderler gelmeye başladı, kazanlarla yemekler gelmeye başladı. Değişik bir dayanışma, hani hiç şahit olmadığım şeylere orada şahit oldum. Büyük bir destek. Yani halk bizi hiç orada yalnız bırakmadı, arkadaşları. O dönemde bilmiyorum, bugün böyle bir olay olsa acaba o gün yaşanılan, yaşanılır mı zannetmiyorum. Çok farklı bir atmosferdi. Çok büyük bir dayanışma vardı. on iki gün boyunca kimse bizi yalnız bırakmadı. Biz o hastanenin bahçesinde bekledik. on dokuz Mayıs'ta beyin ölümü gerçekleşti. Ben yine de inanmıyorum öleceğine. yirmi dört Mayıs'ta da kaybettik.
Peki o olayların nasıl geliştiğini sordunuz mu? Neler olmuş ve Şerzan'la beraber yaralanan arkadaş olmuş mu?
Hayır, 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 hiç kimseye bir şey olmamış. Ya ben olayın nasıl olduğunun çok peşine o süreçte de düşmedim. Yani o, o gün için benim için önemli olan oğlumun sağlığıydı. Sonradan öğrendim zaten silahla vurulduğunu ama öncesinde öğrencilerden bir darbe aldığını, yani taşlı sopalı bir şey olduğunu zannediyordum. Beddua ettiklerinde de izin vermiyordum. Ne olur diyordum kimse beddua etmesin, sadece oğluma dua edin. Onun iyileşmesi için. Yani o bedduaya bile bir enerjinin harcanmasını istemiyordum. Benim oğluma sadece dua edin. Kim arıyorsa sadece tek söylediğim şey oğlumun iyileşmesi için dua edin. Ne olursa olsun bir insanın ölümüne, bir gencin hayatına mal olacak bir olay olmamış zaten. Ama ne olursa olsun hiçbir insan ölümü hak etmiyor. Bana söylüyorlardı kim çağırmış, çünkü o evdeymiş. Yani kim çağırmışsa da yardım için çağırmışlar. Kimse onun ölümü orada öldürülsün diye hiçbir arkadaşı onu çağırmamış. Öyle hiçbir zaman bakmadım olaya. Gözaltına alınan arkadaşları olmuş. Zannedersem Şerzan ve onun diğer arkadaşları evden ifade vermeye giden arkadaşlar dışarı çıkınca herhangi bir saldırıya uğramasınlar diye kalabalık onlar korumak için gitmişler. Bir grup ülkücü öğrenciler hani bir hakimiyet mi kurmaya çalışıyorlar? Olayı çıkartmışlar aslında, hazırlıklıymış. Hani bir nevi bir bunlara bir gözdağı mı verelim demişler artık ne düşünmüşlerse. Uzun bir mahkeme sürecimiz başladı. on dört yıldır devam ediyor. Dört kez Yargıtay'a işte git gel yapıyor dosya. İlk etapta polis memuruydu Şerzan'ı vuran. sekiz yıl bir ceza verilmişti. Yargıtay'a gittikten sonra dosya, Yargıtay bu cezayı az bulduğu için tekrar yerel mahkemeye, Eskişehir'e dosyayı gönderdi. Tekrar mahkeme başladı, bir yargılama süreci. Sonra on altı yıla çıktı. Cezayı on altı yıl üzerinden verdiler. on altı yılı çok buldular. Ama bu süreçte de işte Yargıtay kendiyle çelişiyor ya da oradaki Yargıtay'daki görevliler mi değişiyor ya da iktidarda bazı şeyler mi değişiyor onu bilemiyor. Yani o mahkeme biraz ona göre şekil alıyor. sekiz yılda da bazı indirimlere e, gidildi. O indirimlerle beş yıl iki ay bir ceza verildi. Bu süreçte polis memuru altı buçuk sene cezaevinde yattı. Biz zaten çocuğumuzu kaybetmişiz. Aslında bizim gibi olan bütün aileler hukuk mücadelesi verdiği zaman hani kendi evlatlarıyla ilgili geriye getirecekleri hiçbir şey yok. Ama şey, insanın yapmak istediği şey, o verdiğin mücadele sonrası gelecek gençler için, sonrasındaki nesiller için. Ben isterim ki hani şimdiki gençler, ya bırakın genç, her insan, inan ki ben bu yaşta bile hani insanlar artık Kim kendini güvende hissediyor? Genç dışarı çıktığı zaman, gece on ikide bir yere gittiği zaman, geldiği zaman ne onun ailesi tedirgin olsun, ne kendisi tedirgin olsun. Bir ülkede bence insanlar için en önemli şey güvenliktir ya. İnsanın kendini güvende, ailede kendini güvende hissedeceksin, okulda kendini güvende hissedeceksin, sokakta kendini güvende hissedeceksin. Ya bugün evde de artık insanlar güvende değil. Ya Diyarbakır'da bir narin olayı mesela. Bir evde de güven, güvende değilsin yani. Artık kim kime güvenebilir? Yani süreç öyle bir dönem.
Şerzan'ın hayalleri ve hedefleri var mıydı, anlatır mıydı?
İktisat bölümünü okuyordu, işletme. İkinci e, sınıftaydı. Ya ikinci sınıfta olmasına rağmen işte K P S S'ye hazırlanmak için bütün kitaplarını o dönemde almıştı. İşte ben şimdiden hazırlanacağım, mezun oluncaya kadar ancak. Okuduğu bölüme yakın olan ya da onun kafasında şekillenen bankacı olmak istiyordu.
E, peki Şerzan'dan sonra hayatınızda neler değişti ya da neler eksildi? Mesela kardeşleri neler e, hissediyor? Babası neler yaşadı?
Ya şimdi şöyle, zaten ailede hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Hiçbir şey. Hani aslında tamam yemek yiyorsun, içiyorsun, geziyorsun, düğüne gidiyorsun, her yere gidiyorsun. Fakat hiçbir şey on iki Mayıs iki bin ondan öncesi gibi olmuyor. Çok şey değişti ya. Hani evde büyük bir eksiklik oluyor. Tarif edilecek bir şey değil onun eksikliği. Ya hiçbir şey doldurmuyor. İsterseniz on tane çocuğunuz olsun. Hepsinin yapısı, kişiliği farklı. Onun yeri çok farklı, diğer çocukların yeri çok farklı.
O günden bu yana Eğitim Sen'de Şerzan Kurt adına bir öykü yarışması düzenliyor ve Şerzan Kurt adı artık Batman'da bir simge haline geldi. Batman gençliğinin bir aslında ismi haline geldi. E, bu size güç ya da motivasyon veriyor mu?
En basit bir şey söyleyeyim. Yolda mesela bir hastaneye kadar geliyorum. beş numarada Şerzan Kurt yazıyor. Ben bekliyorum. İsminin çıkmasını bekliyorum.
Sizi her dönem çok olumlu, çok ılımlı konuşmalarınızı da ben hatırlıyorum. Yani en aslında problemli olan dönemlerde de ben sizinle röportaj yaptığımda, söyleşi yaptığımda hep ağzından çıkan cümle hep böyle insanların kardeş içerisinde yaşaması, işte huzurlu olunması, barış içerisinde yaşanılmasından yanaydı. Sizin tutumunuz hep bu şekildeydi ve
Öyle de devam ediyor. Yani şu anda da bir barış ya da ne bileyim yeni bir bazı gelişmeler oluyor. Hani bir umut yaşıyorsun, keşke olsa hani. Kimin katkısı olursa, kimin katkısı ne kadar olursa minnet duyarım ben ya. Gençlerin, yani kolay değil bir çocuğu yetiştirmek.
Bazen mesela pencereden bakıyorum. Çocuklar okula falan gidiyor, aileli götürenler var. Hani ne umutlarla neler yapıyorsun, ne emek veriyorsun. Yani çok zor bir şey, çocuğunu gönderiyorsun yirmi bir yaşında. Ağır bir darbe. Hani diyorum ya hep ben şey olarak yani bizim acımızın bitmesi ancak ölümle. Hani biz de öldüğümüz zaman o zaman diner yoksa.
Babası nasıl peki Şerzan'ın, Ömer Bey? O biraz daha böyle dirayetli durmaya çalışıyor falan ama gerçekten öyle mi?
E, tam tersi. Öyle işte aslında öyle durmaya çalışıyoruz. İnsan güçlü olmak istiyor. Bir de şöyle diyeyim. Belki insan evladını bir hastalıkta kaybetse, bir trafik kazasında kaybetse farklı bir şey. Biri senin evladını öldürüyor. Hiçbir şey, hiçbir suçu yokken öldürüyor. Yani sen bir hukuk mücadelesiyle farklı bir şeye giriyorsun. O vereceğin mücadelede de çocuğuna hani son görevini yapma isteği. Hani onu geri getirememişiz, kurtaramamışız. Bari onu tam anlamıyla verelim. Bir hukuk mücadelesinin içerisinde hani bizim ne uykularımız uyku, inanın ki hiç uyumadığımı, hani hiç sabaha kadar hiç uyumadım, o kadar çok geceler olmuş ki belki yüz kere yerimi değiştirmişim. Hani şuraya geçeyim, buraya geçeyim, oraya geçeyim, ayağa kalkıyorsun, uzanıyorsun. En son kendimi halının üstüne atıyordum uyumak için ama uyuyamıyorsun. Böyle bir süreç yani şey zor. Anne için de zor, baba için de zor. Ben daha çok böyle şeye kalmaya çalışıyordum. Hani güçlü. Aslında o bir zayıflıktır, içten bir zayıflıktır ama dışarıda güçlü görünmek istiyorsun. Ben mesela çocuklarıma karşı çok hani böyle sürekli ağlayan, sürekli sızlayan bir anne görmelerini hiç istemedim. Şerzan'da beş sene önce abimi kaybetmiştik, genç. Denizde boğulmuştu. O dönemde çok ağlarken çok kızıyordu bana. Niye ağlıyorsun? Sürekli müdahale ediyordu. Ben böyle her ağlayacağım bir ortamda şey oluyordum. Hani Şerzan beni görüyor şimdi kızacak yine ağladığımı. Kendimi tutuyorum. Hani bunu içe atmak, o biriktirmek de çok zor. Şimdi artık tutamıyorum.
En fazla canı yanan da anneler oluyor aslında. Çünkü her iki taraftan da giden hep birilerinin evladı oluyor, bir annenin çocuğu oluyor ve hep annelerin gönlü yaralı kalıyor. Annelerin gözü yaşlı kalıyor ve hep e, derler ya, e, herkesin gözyaşı aynı renk aslında. Bu kimse için değişmiyor. Biraz bu konuda neler söylemek istersin?
Bir an önce aslında bu ülkede insanların birbirine hani düşmanca bakmamasını isterim. Yani hiçbir insanın ötekileşmesini istemem. Komşun düşüncesi nedir, fikri nedir? Çok ilgilenmiyorsun aslında. İnsani olarak onunla iletişim halindesin, görüşüyorsun. Farklı bir yere gittiğin zaman da aynı. Çok farklı kişilerle bir araya gelebiliyorsun. İnançları farklı, düşünceleri farklı, hayata bakışları farklı. Gayet güzel de iletişim kurup, görüşüp hani dostluk da geliştirebiliyorsun. Fakat bazı insanların ya da bazı grupların bundan bir fayda sağlayarak aslında ortaya bir nifak atmalarından kaynaklanan bir şey. Yoksa insanlar bence birbirine niye düşman olsun ki? Bence bütün anneler kendi evlatlarının güvende olmasını ister.
Dışarı çıktığı zaman tekrar eve gelmesi gelir mi? Böyle bir endişe, böyle bir korku yaşamasın yani anneler.
Şerzan'dan sonra diğer çocuklarınız için hiç endişelenip çok fazla evham yaptığınız oldu.
Tabii. Tabii. İki yıl şeyde oturduk, böyle Anadolu Lisesi'ne yakın bir yerde oturduk. Okuldaki öğlen paydosunun saatini biliyordum, balkonda bekliyordum. İkinci küçük oğlum da öyle. Beş dakika gecikseydi servisi arıyordum. Bazen sohbet ediyoruz. Hiçbir kaçamak yapamadım. Yaptığım zaman hemen yakalandım. Hemen herkesi ayaklandırıyordum. Ya servisi arıyordum ya hocalarını arıyordum. O da çok kötü bir şey. Yani çocuklarına da büyük bir haksızlık yapıyorsun. Çocuklar da özgür değil belki, rahat değil. Bu kadar baskı altında neredesin dakika, hani böyle bir arasan dönmese, hadi bir yarım saat içerisinde dönmese bir endişe, bir telaş, aklına kötü şeylerin gelmesi. Bunlar sağlıklı şeyler değil ki. Normal bir insan yaşayacağı şeyler değil. Bunlar kötü şeyler yani. Yaşadığımız bu ortamın güvensizliği bununla alakalı, bununla ilgili. Diğer bir oğlum şu an acil uzmanı. Diğer oğlum da iletişim okudu sizin meslekten.
Çok teşekkür ediyorum Necla Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Yani acınız nasıl hafifler bilmiyorum.
Sağ olun.
Ne söylenirse daha az hissedersiniz bilmiyorum. Ama herhalde bir insanın hayatı boyunca yaşayabileceği en büyük acı bu.
En, evet, evet.
Yani bunun daha ötesi yoktur, daha fazlası yoktur.
Teşekkür ederim, sağ olun. O da o da bir güç istiyor. Gerçekten o acıyı yaşarken ayakta durabilmek için, hani ayakta durabilmemiz için Allah da bize o gücü versin. Zor. Allah kimseye yaşatmasın. Hani bir an önce inşallah bir çözüme ulaşır, sorunlar konuşulur, halledilir. Evet çok zor ama halledilmeyecek, çözülmeyecek bir şey de değil. Ne zamana kadar daha bedel ödenecek, ne zamana kadar daha gençlerimizi toprağın altına vereceğiz? Herkes için söylüyorum, çocuğunu askere gönderen anne de çok büyük sıkıntı yaşıyor. Kesinlikle o da rahat kafasını yastığa koyup uyuyamıyordur yani. Belki işte güvenlik görevlisi olan kişi de aynı endişeyi yaşıyor. Muhtemelen doğuya gelince çok korkuyorlardır. Bunlar çözüldüğü zaman bu ülkenin ekonomisi de her şey de düzelir. Gelecek endişesi, işsizlik hepsi buna bağlı. Çözüldüğü zaman onlar da çorap söküğü gibi ardı arkası gelecek yani. Buna inanıyorum. İnşallah olur inandığım şeyler.